Ne yazık ki medyada dini sohbetler yapan, dini konuşmalar yapan bir hadis profesörünün bakın. Daha bir iki ay önce yazdığı bir makalesinde, ulusal bir gazetede yazdığı makalesinde sen oradaydın diyor. Başlık böyle. <laughs> Adem yaratılırken sen oradaydın. Yasak ağaçtan yerken sen oradaydın. Töbesi töbe edip benim bağışlanırken senin hürmetine bağışlanırken sen oradaydın İbrahim ateşe atılırken sen oradaydın Musa bilmem ne denizden geçerken sen oradaydın İsa bilmem göğe çıkarken sen oradaydın sen oradaydın bu hayatta olduğun gibi ahirette de sen bizim yanımızda olacaksın of. bu hadis profesörü ya bu insanlar dediğim gibi ee, iyi ki Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i kendisi koruyor. Ee, i̇yi ki bize bırak. Allah'tan hadi. elimizde var yani yoksa yanmıştık. Yani kesinlikle bu din bize kalsaydı affedersin bir tarafta kafa kol kesip dediğim gibi intiharlarla e, ölümlere sebebiyet veren terör gruplarının bir tarafta affedersiniz Kur'an'ı bilmem ne e, çükünün çalışabilmesi için alet eden açakların bir tarafta peygamberi işte Allahlaştıranların, bir tarafta hurafelere boğanların eline kalırdı bu din.